Merhaba. <laughs> Yine ben varım, yine ben, yine ben, yine ben. Merhabalar arkadaşlar, merhabalar chat.
Diyor ki yayın.
Merhabalar.
Burak, ay camı kırarsın Burak. Ne sineklik değil de bizim cama zarar veriyorsun vura vura.
Bugün Roblox oynayacağız.
Kırar mısın sen çok şey kullanıyorsun.
Gelenler inşallah olur da. Hangi takım olayım? Bu.
Aa, kavga var.
Ben mavi olacağım ya. Arkadaşlar ben de bu oyunda V S'ye gelebilen yok. Ben bu oyunda çok fenayım.
Ay
Arkadaşlar bir kişi like'ını bırakmış. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kanka. Aa merhaba. Lan tam merhaba da çirkin çıktı.
Bak ya kömür gibi oldu.
At bana pası. Güzel. Sü beni gör. Sü. Beni görüyor, beni gördü, beni gördü. Sü bana sü.
Ya biz falan yiyoruz bayılırım.
Aa ne yapıyorsun Kerem? Kerem. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kerem ne yapıyorsun? Girsene futbola. Futbola gir gir. Benden gir ama. Bak, bir server'a gireceğim kafama göre.
Şey olacak.
Tamam. O, ama ondan sonra gir. Seni ararım, tamam mı? Seni ararım, açarsın. Ararım seni. Olur mu?
Bak
Cevap.
Soğan lazım.
evet, bunların grubundan sonra öbür grup geliyor şimdi.
Soğan mı?
Aa,
Oğlum yayında oynayamıyoruz ki. Hani ses gelmiyor ya. Seni o telefondan aradığım zaman.
Yaklaştım böyle ısı gelecek.
Ama dur bir dakika.
Elini hafif yakmaya
İki dakika bir bekle.
Yağ ısınmış demektir. İkinci tüyoyu veriyorum. Çok kızgın yağ kullanacaksan yağdan hafif duman çıkması lazım. Ama biz mutfakta en çok şuna bakarız. Elimiz yaklaştığında dayanabilecek derecedeyse daha ısınmamıştır. Ama yaklaştırdığımızda yakıyor ve çekmeni istiyorsa yağ ısınmış demektir.
Ama canlı yayın böyle bırakılıp gelinmez yani.
İlla da bir şey yapmanıza gerek yok.
Alo.
Şöyle bir yanlış oluyor. Önceden ısınıyor.
Çekiyorsun ya.
Tamam.
O da bir yol ama o yandığı, yandıkça diğer ürünlere
Nasıl ses yok benim telefonumda?
Tamam Kerem. Tamam Kerem tamam.
Kapat, bir daha açacaksın. Tamam.
Kerem telefon ayarlıyorum.
Bunu da paylaşamazsın. Al on dört Pro'yu. Ama ekran koruyucu yok, tamam. Tamam mı? Dikkat etmen lazım.
Tamam arkadaşlar. Yani Kerem şey yapıyorum.
Pro mu açayım?
Telefon ayarladım Kerem. Bir tane
Kapı oradan, buradan açarsın.
ee, iki, iki, bak yemeğini şey yapınca bana haber ver. Tamam. Adamsın. Yemek bitince söylerim yazmış. Tamam tamam. Anlaştık. Sen, sen şu an istediğin zaman çıkabilirsin. Serbestsin. Yemeğin bitince istiyorsan canlı yayında kalarak ye, istiyorsan da şey yap. Neydi? Yemeği çık canlı yayında, yemeğini öyle tekrardan canlı yayına gel. Beni unut, unutmazsan tabi.
Tamam, kapat onu, al buradan aç.
Yani lan pil gücü on kaldı. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Kerem. Kerem. Tamam. Kerem.
Oğlum sesin gitmiyor olabilir. Kapat, yeni yayına geç. Oğlum bunu niye aldın o zaman? Şş, kapatıyorum bunu o zaman.
Kerem ben başka telefondan açıyorum canlı yayını.
Tamam hadi.